Mutlu günler değerli izleyenler, Futbol Plus ekranlarındasınız. Galatasaray gündemini konuşacağız. Galatasaray'ın gündeminde ne var biliyorsunuz malumunuz. Çok önemli bir Kopenhag maçı var Şampiyonlar Ligi gruptaki son maçında. Ee, Galatasaray'ın planlarını konuşacağız. Ee, ilk on birini konuşacağız. Nasıl bir hava koşulu ya da nasıl bir zemin bekliyor sarı kırmızıları, bunu konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Sabah gazetesinden Suat Umurhan'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Songül.
Teşekkür ediyorum. Şimdi hep aynı şeyi söyledik ama e, Galatasaray'ın tarihi açısından çok önemli bir karşılaşma olacak. Yarın oynanacak maç. Hem maddi hem de manevi açıdan çok fazla geliri olacak Galatasaray için. E, Kopenhag bu sezonun sürpriz ekiplerinden biri oldu. Biraz fazla kapalı oynuyorlar biliyoruz. Bayern'e zorluk çıkardılar. Bunu da biliyoruz. Ee, ilk maçta da Galatasaray'la yaptıkları ilk maçta da Sarı Kırmızılar da zorluk çıkardılar. Ee, yarın Galatasaray'ın planı ne olmalı ki e, galibiyetle dönsün, gruptan çıksın Sarı Kırmızılılar?
Şimdi gerçekten yine geldi Galatasaray. En son raddede yine kazanmak zorunda olduğu bir deplasmana gidiyor. Ee, yani Manchester, Bayern Münih ve Kopenhag'la inanılmaz bir deplasman ritüeline girdi Galatasaray bence. Yani içeride dışarıda ilk Kopenhag maçının özellikle ilk bölümünü biraz dışarıda bırakırım ama sonrasında hep ne istediğini bilen, hücum futbolu oynayan ve maçın büyük bölümlerindeki Bayern Münih deplasmanında bunu yapmak apayrı bir seviyedir. Maçın hakimiyetini eline geçiren bir takım rolündeydi. Ancak bu sefer aynı durum Galatasaray'ın ne kadar işine yarar, bu bence tartışılır. Çünkü e, çok kolay domine edebileceğiniz bir takım değil karşınızdaki. Çok fizik güçleri yerinde, maçın tamamına bunu yayan, e, çok koşan, grubunda en çok koşan takımı durumundalar. E, bütün oyun boyunca o fizik kapasitelerini size ters şekilde yansıtıp sizi zorlayan, sizi sürekli hataya baskılayan ve kenar toplarını attılar mı ki Galatasaray'ın sol beki üstünden bunu hep yapıyorlar. Buralarda hep size problem çıkartan bir takım durumundalar. Burada kazanmak için ne yapmak lazım? Kazanmak için öncelikle ilk maçtaki gibi haldır haldır saldırıp gol yememek lazım. Çünkü e, beraberlik ilk maçta kurtarıldı. Belki galibiyet gelirdi ama yani zorlu bir süreçten dönüldü. O kadar geriye düştüğünüzde tekrar gollerle işi bitirebileceğiniz bir takım değil. O yüzden de bence biraz sakin oyun burada Galatasaray'ın anahtarı olacaktır. Önce maçı bir dengelemek, rolantiye almak. Çünkü Galatasaray zaten Kopenhag'a göre kıyasladığımızda teknik, taktik olarak, oyuncu kapasitesi olarak çok daha iyi isimlere sahip. Yani yarının on birinden başlayalım. Mesela e, Ziyech'in oynamasını bekliyoruz. E, diğer tarafta Zaha var ve Kerem var. Bu üçlü önde de Icardi gerçekten teknik kapasite olarak çok etkililer. Hemen diğer tarafta Tete'de Ziyech'in sakatlık durumuna göre on birde olabilir ya da e, aksi durumda da kulübeden gelebilir. O yüzden bence biraz sakin kalıp Galatasaray savunma güvenliğini çok fazla boşaltmadan oynadığı müddetçe Kopenhag karşısında kazanıp e, İstanbul'a turla dönecektir.
Şimdi Galatasaray'ı Galatasaray'la oynadıkları ilk maçta aslında biraz e, avantajları vardı. Bu da Danimarka Ligi'nin erken başlamasıydı. Yani çok uzun maçlık bir periyot zaten oynamışlardı. E, hazır haldelerdi ve bu avantajı değerlendirmişlerdi. Tabii bu Kopenhag'ın aslında hani böyle kötü bir takım olduğu anlamına gelmiyor. Hani e, Bayern Münih'e de zorluk çıkardıklarını biliyoruz. E, yalnız şöyle de bir durum var. Bir yandan da gruptaki diğer maç da Galatasaray'ın kaderini etkileyecek. O da Manchester United Bayern Münih maçı olacak. Bayern de son maçında kötü bir sonuç aldı. Bayern'in genel reaksiyonunu da biliyoruz. Bir maçı kaybettiyse bir sonraki maç mutlaka bir şeyler yapar. Şimdi aslında sormak istediğim totalde şu. Az evvel söylemiştiniz, hani haldır haldır oynamak yerine bu şeyde biraz daha temkinli oynaması gerekiyor ki ben sizinle hemfikirim. Bir yandan da sanırım bu Manchester Bayern maçına göre de biraz e, reaksiyon belirlemek gerekiyor, harita belirlemek gerekiyor canlı olarak.
Şimdi elbette ki tek taraflı bir maçtır. He, şu da bir net koyalım. Galatasaray kazandığı müddetçe ikinci turda. Hiç diğer maçın sonucu, skoru önemli değil. Ama Galatasaray berabere kalırsa ya da mağlup olursa burada Manchester Bayern Münih maçı asıl o zaman çok daha önemli hale gelecek. Bayern Münih Manchester'ı yendiği durumda Galatasaray zaten yenilse bile Avrupa Ligi'nde devam eder. Galatasaray kazanırsa Şampiyonlar Ligi'nde devam eder. Bence biraz e, maç içinde de Galatasaray'ın durumu aslında diğer tarafı daha çok etkileyecek. Yani e, biz onları değil de onlar bizim maçı daha çok takip edeceklerdir. Bayern Münih e, Kopenhag maçında zorlandı. Ama ligde aldıkları yenilgi bence hepsinden daha önemli ve bu maça daha fazla asılmalarına neden olacaktır. E, rotasyon yaptılar. Rotasyon yapmalarını da Okan Buruk eleştirmişti hatırlarsınız. Kopenhag cephesinden de oraya bir yanıt geldi hatta e, geçtiğimiz hafta için. Şimdi burada Galatasaray üç puan aldığı müddetçe diğer taraf umurunda olmayacak. Manchester karışık. Manchester'da dört beş oyuncunun Casemiro dahil sezon sonunda gönderilmesi için e, anlaşıldığı bilgisi var. Haberler bugün İngiliz medyasında çıktı. Bayern Münih'in burada normalde rotasyona gideceği ama son yenilgi sonrası Bundan çıkıp sahaya net on bir ile çıkacağı e, iddiası var. Eğer Bayern Münih normal kadrosuyla çıkarsa en azından oradan bir beraberlikle ayrılır. İş gene Galatasaray'a kalır ama Galatasaray bence Şampiyonlar Ligi'nde yola devam etmek üzere planlarını yaptı ve durum da bize onu gösteriyor, devam edecek gibi.
Biraz kadro bazında konuşmak istiyorum. Bazı isimlerin oynayıp oynamayacağını merak ediyorum. Bununla ilgili bazı sorular da var ama ben ilk önce kendi meraklarımla başlamak istiyorum. Bunlardan biri Angelino. Bu opsiyon mevzusu hani kullanılır mı? Yani bunun üzerinden Angelino oynar mı? Bir de şunu da merak ediyorum. Şimdi Kopenhag da maça dengeli başlayacaktır. Bu hani yine biz diğer maça göre de reaksiyon alacaktır. Geride başlayacaktır, dengeli başlayacaktır. O yüzden hani Mertens ilk on birde olmalı mı? Benim iki merak ettiğim isim bu. Birazdan da chatbox'taki sorulara geçeceğim.
Şimdi e, bir kere Angelino'nun bu muhtemelen son maçı olacak. Sahaya çıkacaktır. Zaten onu hazırlıyor Okan Hoca ve bütün planlama da buna göre yapıldı. Sol bekte Angelino oynar. Sonrasında da devre arasına kadar bir daha forma yüzü göremez. Orada artık yeni bir isim var, Barış Alper. En azından mücadelesiyle, hızıyla, hırsıyla Kazımcan'ın önüne geçmiş durumda. Ee, Angelino son maçına çıkar. Devre arasında Leipzig kabul ederse belki e, satın alma opsiyonu kaldırılıp devam eder. Aksi halde de başka takıma gider. Gitmezse de bir daha forma yüzü görmeden sezonu tamamlar. O bambaşka bir yere gitti. Angelino da bugün iyi oynayıp muhtemelen devre arası için bir transfer kovalayacaktır. Onun açısından da bu pozitif bir durum elbette ki. Diğer tarafta evet, Kopenhag zaten öyle çok rakip sahaya yığılan, böyle e, sizi set oyununda boğan bir takım değil. Ama fizik mücadelesiyle kendi alanlarını çok iyi savunuyorlar. Çok hızlı çıkıyorlar. Kısa pasları, yani aralarında hızlı pas yapıp hemen onu ters kanatta e, oyuna sokabiliyorlar. Bu yapıda bir takım her zaman Galatasaray'ın da e, işini zorlaştırır. O yüzden Mertens e, çok fazla şu anda Galatasaray'ın ilk on bir kafasında değil. Ama sonrasında maçta illaki oynayacaktır. Benim beklentim Zaha, Kerem on numarada ve sağ tarafta da Ziyech, önde de Icardi şeklinde gözüküyor. Gerisinde Torreira, Kaan olur. E, sol bek Angelino, sağ bek Boey ve Abdülkerim Sanchez Muslera ile ideal aslında oturmuş bir on bir ile, yani sakatlıklar son dakika bir problem yaratmazsa ideal on bir Galatasaray'ın bu şekilde şekillendi. Ziyech'in durumuna tekrar yarın bakılacak. Ona göre de Tete'nin sahaya girmesi muhtemeldir.
Ee, Barış Alper'le ilgili bir soru var. Onu almak isterim ben. Bu arada hani Kerem nerede oynar yarın diye bir soru sormuş Berk Bey ama bunu ilk on birde zaten söylediğimiz için hani aslında cevaplamış olduk bir yandan da. E, merhaba, iyi yayınlar. Teşekkür ederiz. Kopenhag'la oynanacak maça sol bekte Barış Alper'in oynaması daha iyi olmaz mı? Hız unsuru bu maçta kilit nokta olacak gibi geliyor demiş Resul Bey.
E, doğru söylüyorsunuz aslında. Hız unsuru tamam ama burada biraz da e, Avrupa deneyimi, yani uluslararası e, arenada maç oynama deneyimiyle Angelino öne çıkıyor. E, muhtemelen biraz orada sorun yaşarsa e, teknik heyet hemen o tarafa Barış Alper'i koyabilir ama sonuçta biz burada Türkiye'de çok yakından takip ettiğimiz ve beğenmediğimiz için Angelino'yu, ama dışarıda böyle değil. Sonuçta bir İspanyol altyapısı, e işte Manchester City'den gelmiş, sonrasında Leipzig kariyeri derken uluslararası arenada çok fazla bu seviyede maç oynamış. Çünkü iki üç maçtır, yani hatta iki üç maç bile değil, bir maçta neredeyse sola çıktı. Sonrasında bir maçta sol bekte. Barış Alper gerçekten büyük bir risk. Elinizde de Angelino varken e, teknik heyet bu riske girmeyecektir. O yüzden de bütün çalışmalar Angelino üstünden yapıldı.
Ee, yine kadro, teknik detaylara değineceğim ama hepimizin de çok merak ettiği bir şey var. Şu an zaten e, sosyal medya bununla da kaynıyor. Bu hakem mevzusu. Şimdi kendisinin e, Icardi ile husumette olduğuna dair bazı haberler var ki e, kendisinin Türk takımlarıyla olan karnesi de pek iç açıcı değil bizler açısından. E, izleyicimiz sormuş, hakem Orsato Icardi'yi oyundan atar mı?
Yani bu <laughs> fazla bir bakış açısı. Hani bir şey yapmadan direkt oyuncuyu böyle atmak falan e, öyle bir durum söz konusu olmaz elbette ki. Ama şimdi bir garip atama. Şöyle, yani hakemliğinin sonuna gelmiş ama çok iyi bir hakem. Ocak ayında görevi bırakacağı söyleniyor. Sonrasında muhtemelen U E F A'da komiteler bazında bile görev alacak kapasitede ve deneyimde bir isim. Böyle bir durum. E, bu maç çok önemli, tamam. Avrupa'nın, dünyanın en iyi hakemlerinden birini e, atıyorsunuz. E, diğer tarafta Bayern Münih Manchester maçı gibi hem isim olarak hem de gruptaki durum olarak büyük maça böyle tabir caizse yeni yetme Avrupa'da bir Norveçli hakem atıyorsunuz otuz beş yaşında. Bu da bir kafaları karıştırıyor açıkçası. E, burada V A R kararları çok önemli olur. O mesela e, Bayern Münih Manchester maçının V A R e, işinde bir anda başka ülkeden hakemler o maçta atanıyor. Mesela burada bütün hepsi İtalyan ama orada hani dört beş Norveçli hakemin sonrasında Avar falan e, başka ülkeden seçiliyor. Bu da bir enteresan. Bunun dışında ben Icardi ile olan sorunuyla ilgili buraya yansıtacağını düşünmüyorum. Herkes profesyonel sonuçta ama sonuçta bizim takımlarımızın yönettiği milli takımlar dahil Orsato'nun karşılaşmalarında çok iyi bir grafiğimiz yok. Sanırım bir Fenerbahçe'nin galibiyeti var. E, Atromitos, Atromitos karşısında. Onun dışındakilerde hep kaybetmişiz ya da berabere kalmışız. E, biraz sanki Galatasaray ve T F F'nin UEFA baskısını en azından hakemin net bir şekilde, her iki maç için söylüyorum bunu elbette, e, yönetmesini sağlamak lazım. Çünkü Manchester'ı açık konuşalım, UEFA ikinci turda daha çok ister. Bu yüzden de burada e, bir anda bir hani orada bir penaltı çalınır, burada bir gol iptal edilir, her şey değişir. O yüzden biraz bu işin üstünde durmak lazım.
Şimdi Kopenhag muhtemelen koşul ne olursa olsun e, kapalı oynayacaktır ve hızlı hücumlarla gole gitmeye çalışacaktır, galibiyete gitmeye çalışacaktır. Bu kapalı oynama mevzusunda Galatasaray'da kilidi çözen faktör ne olur sizce?
Burada Galatasaray'ın aslında e, şöyle bir artısı var. Ziyech kendine geldi. Uzaktan şutlarıyla bu sadece öyle çok net, çok sert şutlar vuruyor anlamında değil. Öyle anda hani ayağını böyle hazırlamadan bile tak diye bir şut çıkartıyor. E, kaleciyi kontrpiyede bırakıyor vesaire. Bunlar Galatasaray'ın artısı. Diğer tarafta Zaha zaten dar alanda bu kadar fizikli bir oyuncudan dar alanda böyle hamleler e, çok etkileyici. Zaha sizin oradaki adım, adımınız olacak ve Kerem Icardi işbirliği ki Kerem sol tarafta oynadığında bu daha net, daha kolay ortaya çıkıyor ama forvet arkasında oynayacaktır muhtemelen. Kerem Icardi ikilisi de biraz ara paslarda, biraz o kısa birbirlerine yaklaştıkları anlarda hani fazla birbirlerini zorlamak yerine direkt kareye yönelirlerse, ki bunu Kerem yapamıyor, Icardi daha çok yapıyor. Bence atılan bir gol Galatasaray'ı orada öyle rahatlatır ki panik halinde bir Kopenhag izleriz. Ondan sonrası da Galatasaray'ın gerçekten çok net bir skora ulaşacağı bir karşılaşma olabilir.
Manchester'ın öne geçmesi durumunda da aslında Kopenhag biraz panik haline e, girebilir ve hani mecbur risk almaya, almaya başlayabilir. Bu da aslında e, daha rahat rahat ettirebilir Galatasaray gibi de bir görüntü var aslında.
E, doğru söylüyorsunuz. Yani burada üç takım tamamen birbirine bağlı durumda. Bayern Münih aslında burada ne yapacak? Biraz da onu göreceğiz. Bayern Münih'in orada bir anda böyle e, maçı çözmesi her şeyi değiştirir grupta. Orada Manchester'ın atacağı bir golde dediğiniz gibi Kopenhag'ın e, ikinci yarıda özellikle skor bulması için biraz açıklar vermesine sebep olur. Burada Galatasaray için temel nokta maçın genelinde oyunun içinde kalmak zorundasınız. Bir an bile koptuğunuz anda yani bir gol yiyebilirsiniz ama sonrasında konsantrasyon düşüklüğü yaşadığınız anda ilk maçı hatırlayalım, hemen ikinci gol gelir. Bu sebeple Galatasaray doksan dakika fiziki gücünü çok iyi kullanmalı. Maçın her bölgesine eşit bir şekilde dağıtmalı. Çünkü hızlı başlayıp sonra yorulan bir Galatasaray bu sezon baya baya oyundan düştüğü çok karşılaşma oldu.
Bunun en iyi örneği de aslında Bayern Münih hani maçları bayağı böyle tempoyla götürüp aslında Bayern Münih'i de Bayern Münih yapan şey bu. Oyunun sonunda oyunu çözebilmesi. Ee, ama şu an aslında bu kadar haldır huldur bir oyun içinde uygun bir hava koşulu yok ve zemin yok. Bu da beni biraz endişelendiriyor Galatasaray adına.
E, zemin ve hava durumu ile ilgili bilgileri sizden alalım o zaman Songül Hanım. Nedir son durum zemin ve havada?
Şöyle, kar yağışı görünmüyor ama o saatlerde yağış görünüyor. Tabii ben şu anki o durum, hava durumu göstergesinin yalancısıyım. O saatte değişir mi bilmiyorum. Yağış görünüyor ama her şeyden önce soğuk.
Yani soğuk <laughs> soğuktur yani oynayarak ısınırlar da Galatasaray'ın Juventus'u nasıl yendiği unutulmasın. Drogba ile Sneijder böyle alt alta sevinirken yanda karo bekleri vardı. O yüzden hiç böyle kar, kış, kıyamet bu işlerde bence son raddedir. Ee, yani sonuçta Kopenhag'da futbol oynayacak, Galatasaray'da oynayacak. Anlık bir şeylere etki edebilir ama maçın genel seyrini değiştirecek bir durum olacağını düşünmüyorum. E, muhtemelen de zemin karla kaplanmayacağı için o yüzden bir problem olmaz. Soğuğa da artık kalın giyinecekler. Taytlarını giysinler, eldivenlerini taksınlar, oynasınlar.
Ee, böyle dünden beri e, Kopenhag'daki hava durumunu an be an e, bakan arkadaşlarım var. Buradan da onlara selam olsun. Chatbox'a geçeceğim ben. Burada çok fazla soru var. Aslında transferle de ilgili sorular var ama gündem biraz daha e, Kopenhag maçı. Az evvel bir Ndidi sorusu görmüştüm ben. Çok özür diliyorum, şu an bulamıyorum onu ama Ndidi'nin çok hemen buldum. Özberk Bey sormuş. Tüm konsantrasyon Kopenhag maçında ama transferde Ndidi ile ilgili bir haber var mı?
Şimdi e, evet, orta sahaya bir takviye yapılacak. Artık bu Ndombele'nin son haftalarda yaptıklarından sonra zaten kesin. Ama şöyle bir durum var. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde devam ederse maddi olarak çok daha farklı bir yere gelir. Yarın e, kazanması halinde iki nokta sekiz milyon euro galibiyetten gelecek. Artı dokuz nokta altı milyon euro da e, tur parası olarak gelecek. Yani bir anda on iki on üç milyon euro yakın daha geliriniz olacak. Bu sizin işinizi değiştirir. Yani kiralamalı, mesela Avrupa Ligi'ne devam ettiğini varsayıyorum Galatasaray'ın. O zaman bence çok böyle fırsat transferi yoksa kimseyi almadan da devam edebilirsiniz. Kulübeniz bunu yeterli bir şekilde devam ettirir ama Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final. O zaman da Ndidi öne çıkar. Yani Şampiyonlar Ligi vesaire oynamadığı için bu sezon Ndidi ismi öne çıkabilir. Sezon başında çok istedi Galatasaray. Orada biraz Leicester e, yüksekten uçtuğu için gerçekleşmemişti. Ama e, eğer Şampiyonlar Ligi'nde devam edilirse o zaman daha net bir hem para cebinizde olacak hem de biraz daha güçlü, yani e, oyu karşıdaki oyuncuya sunacağınız şeyler daha fazla olacak. Ona göre bir takviye yapılacak.
Bu arada canımız, izleyicimiz benim bütün o, taraftarların bütün endişelerini gidererek demiş ki hava burada şu an kuru soğuk, yağmur yok. Kopenhag zemini çok düzgün ve zemin ısıtmalı, teşekkürler demiş. Biz de teşekkür ederiz. Ee, endişelerimizi giderdiğiniz için şimdilik. Az evvel cevaplamıştık aslında Barış Alper Yılmaz'la ama Barış Alper sol bekte mi oynayacak yoksa kendi mevkisinde mi diye bir soru var. Dilerseniz birazcık tekrar edebiliriz.
Ee, söyleyeyim, Angelino'nun oynamasını bekliyoruz. Barış Alper kulübede olur. Ee, ondan sonrasına göre plan yapılır. Galatasaray net alıştığımız artık on bir ile oynamayı hesaplıyor. Ee, tekrar söyleyeyim, Icardi önde, ee, Zaha, Kerem, Ziyech, bekler Boey ve Angelino, stoperler e, zaten Abdülkerim Sanchez. Önlerinde de Kaan'la Torreira on bir ile çıkması bekleniyor. Ziyech'te bir problem olursa Tete hazır bir şekilde orada sağ tarafta oynar.
Barış Alper konusunda böylece kapattığımıza göre e, Ferit Bey demiş ki Kopenhag son on günde üç maç oynadı ve iki mağlubiyet bir galibiyet alarak kupadan da elendi. Umarım motivasyonlarını olumsuz yönde etkilemiştir. Evet, Kopenhag'ın böyle bir düşüşü de var. Motivasyon açısından nasıl bir faydası olur Galatasaray'a?
Yani umarım etkiler. Umarım Galatasaray <laughs> karşısında hiçbir şey yapamazlar ve Galatasaray turu geçen taraf olur. Yani katılmaktan başka bu temenniye bir şey diyemem.
Ee, şunu soracağım ben. Şimdi pek çok e, durum var grupta. İşte Manchester'dan gelecek sonuç, Galatasaray'ın alacağı sonuç ya da Kopenhag'ın alacağı sonuç. Şeyi e, konuşalım mı? Galatasaray'ı tur, tur atlatacak e, opsiyonlar neler?
Şimdi Songül, sen bunu sordun ama şunu söyleyeyim. Son dakika şu anda da Kopenhag basın toplantısı var. Ee, teknik direktör Neestrup diyor ki Galatasaray teknik direktörü Bayern'le oynadığımız maçla ilgili saygısızca konuştu. Ee, bu söylemler hem bana hem oyuncularıma hem de mücadelemize karşı saygısızlıktır diyor. Ee, onu da bir son dakika gelişmesi olarak verelim. Ee, yani burada Okan Buruk'un oradaki sözleri biraz Bayern Münih üstündendi. Yani Bayern Münih'in rotasyon yapması üstündendi. Kopenhag niye bu kadar? Geçen gün de orta sahadaki oyuncuları Folk galiba bu tarz bir cevap veriyordu. E, niye bu kadar alınmışlar anlamadım. Yani Bayern Münih'e e, söylenen bir laf Kopenhag'ı niye bu kadar etkiliyor? Yani işlerine baksınlar, maçı kazansınlar. Yani Okan Buruk'un saygısızlık yapıp yapmadığı da e, bence ortada öyle bir durum yok. Onlar saygısızlık görmemiş. Bence mesela asıl şu saygısızlık onların yaptığı. Yarınki maçta deplasman tribünü dışında Galatasaray rengi taşıyan biri olursa stat'tan çıkaracağız diyorlar. E, asıl yaptıkları, asıl yapılan saygısızlık o. Belki basın toplantısında meslektaşlarımız varsa sorarlar. Hani medeniyet diye, kuzey ülkeleri diye esip gürlüyorlar demokrasi diye. E, niye tribünden adam çıkaracağız diye önceden rol kesiyorsunuz? Yani asıl saygısızlık bunlardır. E, öyle bir gaza gelmişler ama biraz sakin olsunlar. O, yani gerek yok bu tarz ortamı germeye.
Bu arada minik bir detay, kamp kadrosu da açıklanmış Galatasaray'ın. E, Neestrup'un başka açıklamaları da var. Galatasaray'ın tarihine saygımız var. Burada UEFA kupası, kupasını kazanmışlardı ama son geldiklerinde de onları mağlup etmiştik. Yine kazanmak istiyoruz demiş. Biraz böyle kışkırtıcı açıklamalar da bilemedim. Hoş değil.
Şimdi evet, e, kışkı yani provoke ediyor şu anda. Okan Buruk'un konsantrasyonunu bozmaya çalışıyor. Biliyorsun bu tip maçlarda kendi planının dışına çıkarsan bu tip açıklamalar, gerilimler sonrası asıl kaybeden sen olursun. Galatasaray bunu avantaja çevirmeli. Bütün oyunları oynarlar. Hakemi baskılamaya çalışırlar. E, açık konuşalım. Çok iyi bir hakem ama e, her şeyde bizim lehimize gelişmeyebilir. Bir tane garip kararla e, problem yaşayabiliriz. Bunlara gelmemek lazım. Rakibin mesela bir oyuncusu e, Galatasaray stadından çıkarken de böyle saçma sapan açıklama yapmıştı. Orada kazandık falan diye. Şimdi o kelimeleri kullanmak istemiyorum. Yani bunlar belli ki e, biraz azmışlar, biraz coşmuşlar. Bunları dizginlemekte sahada oynayacağınız net futbol olarak olur. Başka türlü de bu işin altından kalkamayız. E, gidecek Galatasaray, yenecek. Sonra da e, böyle saygısızlığa saygısızlık da değil de teşekkür ederiz, bizi çok iyi ağırladınız diyerek tertemiz dönecek. Çünkü Galatasaray'ın yolu da başka, hedefi de başka. O yüzden e, bu tahriklere gelmemek lazım. Bunlar belli ki komple takım olarak, tribün olarak e, coşmuş durumdalar. Yarınki maçta tribünden bile böyle oralarda vardır çünkü hani terör pankartları vesaireyle bile tahrik etmeye çalışabilirler.
Hoş değil. Keşke sadece sporu konuşsak. Bu arada az evvel söylediğiniz şeyi yine bir izleyicimiz yazmış. Kopenhag basınında da görebilirsiniz. Bizler burada oturuyor ve bilet konusunda katı kurallar koyarak Kopenhag misafir tribünü hariç hiçbir Türkiye bilet satışı yapmıyorlar. Yasak konuldu demiş. Bunu sizler de dile getirin. Bu tam bir medeniyetsizlik de diye bir not düşmüş izleyicimiz.
Evet, aynı şeyi söylüyoruz zaten. Yani ne oldu hani insan haklarıydı, evrensellikti falan, ne oldu? Türkiye bile mesela şöyle söyleyeyim. Bayern Münih Galatasaray maçında tribünlerde neredeyse yarı yarıyaydı. Olay çıktı mı? Çıkmadı. Alman polisinden bir tepki, bir şey geldi mi? Gelmedi. İngiltere'deki e, yani holiganizmin başkenti İngiltere, e, Manchester tribünlerinde böyle bir şey oldu mu? Olmadı. O yüzden bunlar saçmalamış. Bunlar turu geçmek için artık e, çizginin dışına çıkmaya çalışıyorlar belli ki. Bu işe aldanmamak lazım. Futbola odaklanmak lazım. E, umarım Okan Buruk da basın toplantısında sorulur akşam sekiz buçukta ama e, umarım cevap vermez. Sadece sahaya odaklanır. Bunlar ortalığı karıştırarak futbolun dışına taşımak istiyorlar işi.
Yani pek e, tatlı olmadı bu açıklama ama bakacağız, artık göreceğiz. E, son söz Galatasaray'da olacak yarın akşam sahada. İnşallah tur atlayan taraf sarı kırmızılar, sarı kırmızılar olur. Çok teşekkür ediyorum ben. Ağzınıza sağlık. Galatasaray yarın akşam tarihin en önemli maçlarından birine çıkacak Şampiyonlar Ligi e, son grup maçında Kopenhag deplasmanında olacak. Ee, Ahmet Bey demiş ki son söz bizde, rahat olun. Umarım öyle olur. Tekrardan teşekkür ediyorum Suat Umurhan'a ve siz izleyicilerimize. Yine yayınlarla buralarda olacağız biz. Şimdilik hoşça kalın.